Şu anda kostümlerimin içindeyim. Çok güzel kostümler. Ay nasıl güzeller bunlara bak. Renkli renkli. Ay, <laughs> renkli renkli. Bayılırım böyle cık cıklı renklere. Bakın buyurun. Çok güzel. Ellerine sağlık. Farideciğim. Harikasın. Kostümler böyle. İşte yılbaşı gecesi giyeceğim tuvalet kostüm. Burada giydiğim, yılbaşı gecesi giydiğim. Bakın kostümlere. Nasıl şıklar. Ay ben bunların içine kayboldum. <laughs> Çok güzeller değil mi? Çok şık. İşte böyle. Gel sen şu tarafa doğru gel. Beni çek. Arka arka yavaş yavaş. İşte yani herkes çok merak ediyor. Diyor ki Safiye Hanım nereden giyiniyorsun, nasıl giyiniyorsun? İşte burada kostümlerin içinde. Hemen üstüme göre bir tedarik yapılıyor. Burada kostümler süper. Bakın pembesi de var, beyazı da var, kırmızısı da var. Hepsi de var da var. Çok güzel şık tuvaletler var. Burada işte her zevke göre var yani. Ben bunları size göstermek istedim. Bir dakika çekelim. Şöyle ben şey yapayım. Evet, vitrine bakın ayol. Şıklığa bak sen. Nasıl güzel değil mi? Bayıldım, bayıldım. İşte bu. Çok güzel. Bakın. Ben burada çok beğeniyorum. Çok beğeniyorum. Göstereyim. Şık bir güzellik. Allah. İşte bakın. Çekiyorsun. Devam. Ay şuna da bayıldım. Çok güzel. Görüyor musun? Şıklığa bak. Benim kostümlerim burada. Beğendiklerim. Herkes